Sen bulmasan yanımda güzel. Fatma merhaba canım, nasılsın? Merhabalar, merhabalar Fatma, bir saniye halledeceğim şimdi şuradan. Herkese merhabalar. Kızlar şuradan bir şey halledelim. İki dakika. Herkese merhabalar. Ha. Şuradan bir şey halledelim. Dur. Bir dakika, bir dakika, yayından çıktım. Şimdi kızlar aşk tılsımı paylaşmak istiyorum. Canlı yayında aşk formülü gösteririm. İki saniye beklerseniz hemen hallederiz. Hepiniz canlı yayına hoş geldiniz bu arada. Şimdi bu iş bana düştü çünkü bir çocuklar bana anne kendin yapmayı öğren dedikleri için e, ne oluyor? Bu sefer iş başa düşüyor. Bu da biraz zor oluyor. Ama zor olsa da öğrenmek zorundayım. Bir saniye. Az kaldı. Hemen hallederiz. Bir dakika. Bitti. Rahatça yayın yapabilmemiz için bunu yapmamız şart biliyorsunuz. Şimdi aşk sorunu yaşayanlar var mı? Sevdiğin kişi seni sevsin, aşk derecesi e, artsın. Aranızdaki ne bileyim işte ufak tefek sorunlar tatlıya bağlansın istiyor musunuz? Böyle bir şeye ihtiyacınız var mı? Ya da var mıydı? Onu merak ettim. Tamam, hallettik hepsini. Kader merhaba canım, nasılsın? Ee, şimdi arkadaşlar Bazı ritüelleri biliyorsunuz video şeklinde veriyorum. Video şeklinde verdiğim zaman çok kısa paylaşıyorum. E bu sefer ne oluyor? Siz anlayamıyorsunuz. Bir dakika. Tamam, çıkıyoruz. Bitti yayın buradan. Hallettim. Sonra kapatırım. Şimdi o yüzden de ne yapmam gerekiyor? Zaman zaman bazı konuları detaylı anlatmam gerekiyor. Kiminiz yeni abone olmuşsunuz, kiminiz arada bir göz attığınız için bazı videolara tam olarak benim gösterdiğim ritüellere anlam veremiyorsunuz. O yüzden de bugün sizinle e, aşk tılsımı formülünü e, paylaşmak istiyorum ve e, bu formülü kimler yapabilir ya da yaptığın zaman etkisini görebilmen için neler yapman gerekiyor? Ay bir dakika. Ay. Nereye bakarsam bir yerden ses çıkıyor. Ya telefon ya bilgisayar, ödüm patladı <laughs> burada ses çıkınca. Şimdi e, aşk formüllerini tabii ki e, nasıl söylesem size, öğrenmek isteyen kişiler ya da sıkıntısı olan, aşk problemi olan çok kişi var. Rana Hanım onu nasıl yapabilirim, bunu nasıl yapabilirim diye soruyorsunuz. Ama önemli olan püf noktası şu. Bir şey yapmadan önce sevdiğin kişinin senin üzerinde negatif varsa, kötü enerji varsa bundan muhakkak arınman gerekiyor. Çünkü şöyle, şöyle düşünün. E, blokaj, düğüm, kilit gibi mesela bağlanan yollar varsa bunu açman gerekiyor. Şimdi öncelikle e, aşk tılsımı sevdiğin kişi seni sevsin ya da sana olan aşk derecesi artsın diye şey yaptık. E, Fatma şuradan sen başlığı yaz, ben halledeyim. Şey yapayım. Bir saniye şuradan da paylaşalım hızlıca. Bir dakika. Şöyle hızlıca Instagram'dan da paylaşalım. Arkadaşlar benim sadece Instagram ve e, şey YouTube sayfam var. Onun dışında başka sayfam yok. Orada burada e, gördüğünüz sayfalar bana ait değil. Haberiniz olsun. Buraya zar zor yetişiyorum. E, her profilde beni göremezsiniz. Aşk tılsımı. Bitti. Şöyle yapalım renginde.
Şimdi arkadaşlar son zamanlar eşimle soğukluk var aramızda ya da son zamanlar eskisi gibi olamıyoruz diyenler, yapmanız gereken şöyle. Öncelikle sizin problem, sıkıntı nereden kaynaklanıyor bunu bir düşünün ya da bunu bir öğrenin. Ee, eğer negatif varsa önce arınma yapmanız gerekiyor. Bir şeyi sonuçlandırmanız için, bir ritüelin faydasını görebilmeniz için ya da herhangi bir ettiğin duanın kabul olması için öncelikle arada olan engeller, üçüncü kişiler, engelleri kaldırman gerekiyor. Ondan sonra ancak bunları yapabilirsin. Şimdi runa formülü olarak paylaşmak istiyorum. Bunu kimler yapabilir? Sevdiğin kişiyle aranda son zamanlar soğukluk varsa, sevdiğin kişiyle eskisi gibi aranızdaki şeyler mesela iyi değil de tam tersine kötüye gidiyorsa ya da arada bazı engeller varsa engelleri aşabilmen için tabii ki öncelikle arınma yapıyorsun. Tertemiz enerji olduktan sonra ancak aşk tılsımını yapabilirsiniz. Şimdi e, aynı evde yaşayan eşler için de olabilir, partnerler için de olabilir. Ama bunun için partnerin ve senin fotoğrafın lazım. Sen ve partnerin fotoğrafı olmadan bu tılsımı yapmanız biraz zor olur. Şimdi şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Gözüküyor büyük ihtimal. Ben de şöyle yapayım, bilmiyorum gözüküyor mu yok mu. Şimdi öncelikle tılsımın bir tane A dört kağıdına dilediğin gün dilediğin saatte kendini iyi ve pozitif hissettiğin zaman yapman gerekiyor. Kendini agresif ya da kötü hissederken ya da sinirli stresliyken bunu yapmayacaksın. Bunu yaptığın zaman öncelikle hazırlaman gereken bir tane A dört kağıdı, bir tane kırmızı kalem, bir tane tütsü, bir tane mum ve e, neydi bu? Senin ve sevdiğin kişinin fotoğrafı. Eğer fotoğrafları yoksa şöyle silüet çiziyorsun. Silüetin ne olduğunu gösterdim ya da formülden sonra gösteririm. Şimdi yapman gereken öncelikle e, niyetini ediyorsun. Ben filanı kızı filanı ya da filanı oğlu filanı niyet ettim. Filanı filanının bana olan aşk derecesi, sevgisi artsın. Arttırmak için ne yapıyoruz? Şunu, şu tılsımı ya da şu formülü çiziyoruz. Filanının aşk derecesi bana artsın. Şimdi e, filanı ile sevgimiz, muhabbetimiz artsın. Filanı ile mutlu, huzurlu, sağlıklı yaşayalım ya da ilişkimiz mutlu, huzurlu, birliktelik devam etsin. Niyet ettim bu runa formülü şu an itibariyle kendi enerjisiyle bizim aramızdaki soğukluğu aşka, sevgiye dönüştür, döndürsün. Aşk derecesi, sevgi, muhabbeti bana artsın. Bu gideni geri döndürmek için değil arkadaşlar. Bu soğukluk varsa aranızda Aradaki soğukluk gitsin, aşk dereceniz, sevgi, muhabbetiniz artsın, birlikteliğiniz devam etsin İstiyorsanız bu formülü şu şekil çiziyorsunuz. Şimdi tekrar gösteriyorum. Ben filanı kızı filanı niyet ettim ya da filanı oğlu filanı niyet ettim. Eşim ya da sevdiğim kişi filanının bana olan aşk derecesi, sevgisi artsın dedikten sonra şu önce şu formülü çiziyorsunuz. Ok işareti olan formülü çiziyorsunuz. Bu da bir daha çizdim mi şey oluyor ya. Şöyle bakın. Kırmızı renk ile çiziyorsunuz. Ondan sonra bana olan sevgisi artsın. Bana olan aşk derecesi, sevgi, muhabbeti artsın. İkimizin ilişkimiz huzurlu, e, sağlıklı, birlikte her zaman el ele, kol kola, yan yana yolumuza devam edelim. Bu yaptığım rune formülü benim için çalış. Aradaki soğukluklar, buzlar erisin. Aşk derecemiz, sevgi, muhabbetimiz artsın dedikten sonra bu formülün üzerine ya da mesela örneğin bunu A dört kağıdına çizdim. Şunu A dört kağıdına çizdin. Şöyle düşün. Bir dakika. Şöyle tam anlam verebilmeniz için şöyle göstereyim. Rune formüllerini e, mesela sürekli yenilemeniz gerekiyor. Kiminize bu formül, kiminize diğer formüller etki gösterebilir. Onun için sizin burada yapmanız gereken, ben mesela şöyle düşünün. Partnerin ve sensin. İkinizin fotoğrafınızı şöyle yan yana yapıyorsun ya da birlikteki resmin ya da eşin ve sen fark etmez. Fotoğraf birlikte yan yana olacak. İki fotoğrafı ayırmayın bu şekil. Bir fotoğraf ya da iki fotoğraf ayrı ayrıysa birleştiriyorsun. Eğer fotoğraf yoksa, fotoğraf yoksa A dört kağıtına iki tane şöyle silüet çiziyorsunuz. Bir saniye bekleyin, göstereyim. Mesela A dört kağıdına şöyle silüet çiziyorsunuz. Silüet nasıl çiziliyor gösterdim ama yeni yeni takipçiler varsa, bilmiyorsa mesela, o yüzden göstereyim diyorum. Silüet şu şekil çizdiniz. İki tane. Sol taraf partner, kimin aşk derecesi artacaksa sol tarafa, sağ tarafa senin e, silüetini düşün. Sol tarafa partnerin anne adı, kendi adı bilmiyorsan hava oğlu, hava kızı ya da bu tarafa da kendi bilgilerini yazdıktan sonra şunu yazdığını düşün. Şu şekil şey e, çizdin silüeti ve bir tane de ayrıyetten A dört kağıdına şöyle formülü çizdiğini düşün. Bir saniye.
Şöyle formülü çizdiğini düşün. Şunu düşün, çizdin değil mi? Bunu çizdin. Şu iki fotoğrafın üzerine formülü şöyle yapıştırıyorsun. Bitti. Şöyle. Böyle kalacak. yirmi bir günden sonra bu formülü tekrardan yenilemen gerekiyor. Şimdi tekrar söylüyorum. Niyet ettin. İster A dört kağıt üzerine çizdin, ister iki resmin üzerine çizdin, fark etmez. İkisi bir fotoğrafsa mesela anında fotoğraf üzerine çizip sonradan yıkayabilirsiniz. Şimdi formülü yaptın, çalış dedin, çalış dedikten sonra bizim sülüyetimizden, bizim bilgimizden tüm enerjiyi al, birlikteliğimiz devam etsin. Aşk derecesi, sevgisi bana artsın da diyebilirsin. Ya da çizdiğin formülü şöyle iki fotoğraf üzerine şöyle koydun, çalış diyeceksin. Ta ki ben teşekkür edip etkisini kaçırana kadar çalış dedin mi bitti. Bunu bu şekil dolap üstü ya da ne bileyim işte mutfak dolabı olabilir, buzdolabı üstü olabilir, gardırop üstü olabilir. Yük-, yüksek bir yerde tutacaksınız. Ee, şimdi aradan yirmi bir gün geçtikten sonra bu formülü alıyorsunuz, yakıyorsunuz, külünü isterseniz açık havadan savururuz, açık havaya savur ya da musluk altından savuruyorsun. Teşekkür ederim diyeceksin. Bir iki üç gün ara vereceksin, sonra tekrardan yapacaksın. Şimdi şöyle kişiler var. Ay Rana Hanım senin formülü yaptım da işe yaramadı, gene filan olmadı diyenler benden kaynaklanmıyor. Ben yazdım formülü sana veriyorum. Senden kaynaklanıyor. Eğer senin partnerin üzerinde büyü, muska, tılsım, sonuçta senden ayırmak için, senden soğutmak için bir şeyler yapıldıysa o kişini sen temizlemeden, o kişini sen temizlemeden, arındırmadan herhangi bir tılsım olsun, herhangi bir şey olsun, okursan oku, faydası yok. Anlatabiliyor muyum? Faydası yok. Öncelikle aurasını temizlemeniz gerekiyor. Kökünden. Eğer bu kişinin üzerinde büyü varsa gece gündüz yüzlerce işlem yaparsan yap, faydası yok. Negatiften önce arındıracaksın, ondan sonra yapacaksın. Birçoğunuz üşeniyorsunuz. Üşendiğiniz için kolayına kaçıyorsunuz. Kolay ritüeller istiyorsanız alın buyurun yapın. Ama bu formüllerden yüzde yüz kesin sen istediğin sonuca ulaşamazsın. Bu formüllere ulaşman için, eğer yüzde yüz sonuç alman için burada şöyle olacak.
Auranız temiz olacak. Üzerinizde negatif olmayacak. Bu sefer hızlı sonuç alırsınız. yüzde yüz sonuç alabilirsiniz bu şekil. Yok eğer üzerinizde negatif varsa, üzerinizde bir ağırlık varsa, engel varsa az bir şey ilerleme görürsünüz. Sonraki tekrar duraksama olabilir. Oluyor ya, Rana'nın ben ritüel yaptım. Önce bir e, mesela faydasını gördük gibi oldum ama sonra bir baktım yine eski hale dönüştük diyorsunuz ya. Ya sürekli negatif yapıyorlar partnerinize ya da partnerin üzerinde negatif var, arındırılmadan işlem yapıldı. İşte geçemiyor bu alanı yaptığın mesela pozitif enerji negatiften geçemiyor. Negatif önüne e, ne bileyim işte engel çıkarttığı için. Şimdi o yüzden de arkadaşlar yüzde yüz sonuç almak istiyorsanız bu ritüeli e, en az dört beş kere yenilemen gerekiyor. yirmi bir güne bir. yüzde yüz sonuç isteyen kişiler sadece bir ritüelle kalmayın. Çünkü üçüncü kişi mi var? Soğukluk mu yapıldı? Kendisi mi soğudu? Ya da kendisi tamamen mesela evlilikten, her şeyden soğuyup oluyor ya, dünyanın bana e, hiçbir anlamı kalmadı diyen kişiler var. Mesela sürekli bağlama yapıp bağlamadan sonuç almıyorsun. Bazı kişiler ne bileyim gözündeki perdenin kalkması gerekiyor. Örneğin gerçekleri görebilmesi için burada duruma göre, durumu analiz ederek durum analizine göre yapın. Eğer sevdiğin kişi eskisi gibi, eskisi gibi senden ilgilenmiyorsa, senden muhabbeti, sohbeti artık eskisi gibi değilse, aşk derecesi, sevgisi, muhabbeti artsın, bana olan ilgisi artsın, el ele, kol kola, yan yana her zaman birlikteliğimiz devam etsin niyetiyle bunu yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra eğer sevdiğin kişinin ya da senin baş ağrın olursa, birden ateşin çıkarsa ya da kendini kötü hissedersen şu tılsımı yaptıktan sonra e, tılsımı hemen yakın etkisini kaçırın. Sebep üreyen şeyler var burada, formüller var. Üreyen formüller şöyle olabilir. Mesela negatif var demek ki, o yüzden o negatif ile pozitifler negatif sanki, sanki şimşek çakmış gibi öyle olabilir. Hemen etkisini kaçırın. Negatiften arınma yapın, sonra tekrardan bunu yapın. Ee, benim verdiğim formüllerin olsun, ritüellerin olsun aslı astarı var. Yıllardır bunları yaptınız, biliyorsunuz. Kolayına kaçtığınız için kolay yöntemleri veriyorum. Eğer senin enerjin temizse sorunsuz kolayını da hızlı etki, etkisini görürsün. Ee, eğer üzerinde negatif varsa ister kolay olsun ister zor ritüel olsun fark etmez. Hiçbir şekilde sonuç alamazsın. Bu benden ya da senden kaynaklanmıyor. Senin de bir sıkıntın yok. Burada karşı tarafın üzerinde ya da partnerin üzerinde sağlam negatif olduğu için ne yapsan da sen pozitif alana geçemiyorsun. O yüzden de pozitif alana geçebilmeniz için öncelikle her zaman söylüyorum. Sevdiğiniz kişiyi kötü enerjiden arındırın. Kötü enerjiden arındırmanız için Vedma Rana YouTube sayfasında birbirinden güzel arınma ritüelleri var.
E, arınma mesela tuz ritüelimiz, negatifi yapana geri çevirme. Üzerinizde negatif var mı yok mu kontrol etmen için. Sevdiğin kişi mesela gözündeki perdeler kalksın ya da ne bileyim negatifinden arınsın. on bir gecelik mesela partner için tuz ritüelimiz var ve benzeri şeyler. Sayfayı yakından araştırarak birçok ritüeller bulabilirsiniz. Şimdi şu tılsımla ilgili sorusu olan var mı? Hanımlar özel gününüzde yapabilirsiniz. Dilediğin gün, dilediğin saatte bu ritüeli ya da formülü çizebilirsin. Sadece sen kendini iyi ve pozitif hissetmen gerekiyor. Bunu yapabilmen için. Kendini pozitif hissetmiyorsan o an mesela o konuya odaklanmayıp ya da iyi şeyler düşünmeyip yaptığın zaman e, ne bileyim işte burada güzel sonuç almıyorsun. Ritüeller tiyatro gibi gözümüzde sahneleştirerek, aklımızdan, beynimizden o an en güzel şeyleri aklımızdan geçirerek yapmamız gerekiyor. Şimdi sonuç aldığını ya da bu tılsımın sana faydası olduğunu nasıl anlayabilirsin? İşte onu da söylemiş olayım. E, bu tılsımdan sonra sevdiğin kişinin senden sohbeti, muhabbeti artmaya başlayacak. Senden daha çok ilgilenmeye başlayacak. Ya da e, mesela ne bileyim seni daha çok merak ederek daha çok mesela seni düşünmeye başlayacak. Burada ben şu an size rune eğitimini vermiyorum. Ya da runelerin her birinin ayrı ayrı anlamını söylememe gerek yok. Burada dört tane harf görsen de bu dört harfin altında aydınlık, yolun ferahlasın, yolun aydın, aydınlaşsın, huzurlu olsun, birlikteliğin devam etsin, el ele, kol kola her saniye geçtikçe ilişkinde aşk derecen, sevgi, muhabbetin daha da çok artsın anlamında e, yapılmış tılsım. Dört tane harf görsen de aslında her harfin değişik değişik anlamı var. Resimler yoksa suret başka kağıda çizeyim, üstünde e, yapıştıracaktım. Tekrardan izle, anlarsın ne dediğimi. Şimdi böylelikle sevdiğin kişinin aşk derecesi artsın, sevgi muhabbeti artsın, el ele kol kola senden yoluna devam etsin istiyorsan bunu yapabilirsin. Arkadaşlar ritüelleri ya da tılsımları ben çizerken, sizinle paylaşırken önceden niyetini ediyorum. Mesela şu formül şu anlamda fayda versin ya da bu formül bu anlamda çalışsın. Burada mesela Rana Hanım, sevdiğim kişi benim ağzımın içine baksın. Sevdiğim kişi anasını dinlemesin. Sevdiğim kişi üçüncü kişiden ayrılsın diyenler, şunu yaptığın zaman sen istediğin sonuca gelemezsin. Ee, mesela bir tane mesela ne bileyim ayağında ağrı varsa bir kişinin ayak için iğne yapıp baş ağrısını geçiremezsiniz. Öyle düşünün. Eğer sevdiğin kişinin hedefe doğru ulaşmak istiyorsan öncelikle kademe kademe ilerleyeceksin. Burada engelleri, durman gereken kişini durduracaksın, engeli kaldıracaksın, uzaklaştırman gereken kişini uzaklaştıracaksın, soğutman gereken kişiden soğutacaksın. Ondan sonra bazı şeylerde sonuç alabiliyorsun. Böyle ne bileyim Rana Hanım işte parası neyse vereyim hemen sen oku da istediğim olsun diyorsunuz ya.
Ee, gerçek iş yapan kişi bir saniyede senin isteğini, dileğini yerine getiremez. Mümkünatı yok. Akıllı ve zeki olan kişi, bu işi yapan kişiler öncelikle senin mesela Ayşe ile Mehmet'in, bir saniye. Ayşe ile Mehmet'in birlikteliğini devam ettirmesi için Ayşe ve Mehmet'e zarar veren kişileri uzaklaştırması için bunun gibi ya da benzeri bir şeyler yaptığında hemen olmuyor. Öncelikle Mehmet tarafından gelen kişileri durdurman ya da Ayşe taraftan gelen engelleri durdurman gerekiyor. Şu alanı temizleyeceksin. Ondan sonra bu ikisi için bağlama, aşk, artık adı neyse, nasıl gözünüzde canlandırıyorsanız onu yaptığın zaman sonuç alınacak. En zor işlerden biri aşk işlemi, çünkü e, aşk işlemde illeye bir engel var ki sen bu adamı kendine karatma, baktırmak istiyorsun ya da seni dinlesin, seni duysun, seni görsün istiyorsun. Ama bu sonuç için hemen iki tane tılsım ile ya da iki kere üfürüp de bir şey yapıp sonuç alman biraz zor oluyor. Ee, o yüzden de arkadaşlar birbirimizi kandırmayalım. Kademe kademe, gıdım gıdım temiz bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Onun için de yapmanız gereken şey, bir saniye. Tekrardan göstereyim şu ritüel şeyimizi. Tılsımı, bir dakika. Of. Şu formülü çizdikten sonra işte şu şekil yapıyorsun. Formül bundan ibaret. Bitti. Sevdiğin kişinin aşk derecesi artsın, sevgi muhabbeti artsın. Seninle birlikte mutlu, huzurlu ilerlemeniz için her zaman el ele, kol kola, yan yana birlikteliğimiz devam etsin deyip niyet ediyorsun. Ben bu rune e, formülüne ya da rune harflerine, rune enerjisine görev veriyorum. Şu an itibariyle bizim fotoğrafımızdan, bizim bilgilerimizden bize lazım olan, ihtiyacımız olan enerjiyi arttır. Ben teşekkür edene kadar, teşekkür edip etkini kaçırana kadar çalış dedikten sonra ister kağıdı fotoğrafa yapıştır, ister direkt iki fotoğrafın üzerine çiz, ister fotoğraf yoksa silüet çizip üzerine de çizebilirsin. Tercih senin. Videoyu tekrardan izleyin, tam olarak ne demek istediğimi anlamış olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Ee, sevdiğiniz kişinin e, her zaman size olan aşk derecesi, sevgi, muhabbeti artsın. Muhabbetiniz daim olsun. Bir yastıkta kocayın demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.